Yumuşacık bir taşlık yapacağız. Bunun için bir kaşık sodada ya da karbonatta taşlığımızı bekletiyoruz. on dakikadan sonra bu sefer de bir kaşık sirkede taşlığımızı bekletelim. Hem dezenfekte etmiş oluyoruz hem de daha da yumuşak halde tüketmiş oluyoruz.
O şu. Arkasını çevir.
Ve kızgın yağda kızartıyoruz.
altmış dört. On iki. Otuz altı.
Pişmeye yakın üzerine de tuzunu koyalım.
Ben beğenmedim.
İstediğiniz baharatlarını ve karıştıralım. Enfes oluyor. Deneyin.